Zeynep,
Efendim aşkım?
bana masal anlatsana.
Masal mı?
Hı hı. Ama gerçek olmayan bir masal. Bu dünyadan olmuyor.
Tamam, bir düşüneyim bakayım. Hmm. O zaman sana dünyanın en güzel seven adamın hikayesini anlatayım. Bir varmış, bir yokmuş. Tekrar kırılmaktan çok korktukları için bir daha asla sevmemeye yemin etmiş bir kadın ve bir erkek varmış. İkisi de aşka tövbeliymiş. Çünkü zamanında bir iblis ve kötü bir cadı tarafından kalpleri paramparça edilmiş. Onlar da toplamışlar bu parçaları, dökülmüşler yola. Ama kader onları bir araya getirmiş. Gökyüzünde bir ejderhanın sırtında tanımışlar birbirlerini. Önceleri dertlerini dindirmek, acılarını gizlemek için bir araya gelmişler. Herkesten gizlemişler acılarını. Birbirini korumuşlar. Daha sonra bu adam kadını öyle bir sevmiş ki. Ama ne sevmek. Kadın da adama aşık olmuş. Ama ne aşk. Yerler, gökler, dağlar, denizler, bayırlar, ovalar, çayırlar. Her yer aşk olmuş. Aşkları bütün dünyayı kaplamış.
Tabii her hikayede olduğu gibi bu hikayede de onların mutluluğunu tehdit eden kötülükler varmış. Zamanında bu kadının kalbini paramparça eden iblis bulunduğu uzak diyarlardan çıkıp gelmiş. Onların mutluluğunu çalmak istemiş. Bütün kötülükleri yapmış. Aklına geliyorsa. Ama tabii ki de başaramamış. Çünkü adam o iblisle savaşmış. Ne iblisten, ne kötü cadıdan hiç korkmamış. Çünkü o kahramanmış. Sevdiği kadın için bütün dünyayı karşısına alabilecek bir kahraman. Keşke kendini benim gözümden görebilsen Fatih. Keşke.